Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte adadan nasıl küçük tavşanları yakalayabilirsiniz onu göstereceğiz. O zaman başlamaya ne dersiniz? İlk telefonumuzdan ışınlanıyoruz. Şimdi ise küçük tavşanları aramaya gidiyoruz. İlk ben de. Ben yakaladım.
Sıra bende. Gördüğünüz gibi şurada minik bir tavşan var. Şimdi onun havucunu yakalayacağım. Ben yakaladım. Bir.
Şimdi sıra bende. Şimdi küçük tavşanı yakalayacağım. Ben yakaladım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Videomuza like atmayı ve bize destek yapmayı unutmayın. Bay bay.